MasterChef Türkiye yıllardır ekrana getirdiği yetenekli yarışmacılar kadar onların özel hayatlarıyla da gündemden düşmüyor. Son dönemlerde ortaya çıkan bazı ilişkiler ve dostluklar izleyicilerin şaşkınlığını gizleyemediği detaylar arasında yer aldı. 2024 sezonunda dikkatleri üzerine çeken Semihcan Temiz, sosyal medyada yaptığı bir paylaşımla Sevgililer Günü'nü kutladı. Ancak bu paylaşımı farklı kılan hayatındaki kişinin tanıdık bir yüz olmasıydı. Meğer Semihcan, 2021 Survivor yarışmacısı Sancakay Ilım Morgül ile aşk yaşıyordu. Bu sürpriz ilişki hem Survivor hem de MasterChef takipçilerini heyecanlandırdı. İkilinin birlikte paylaştığı mutlu kareler kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Bununla birlikte 2020 sezonunun sevilen isimlerinden Tanya Kilitkayalı da yarışmaya nişanlı bir şekilde katılmıştı. Ancak yarışma süreci sonrasında özel hayatında büyük bir değişiklik yaşandı. Tanya, MasterChef mutfağında yakın arkadaşlık kurduğu Uğur Yılmaz Deniz ile sevgili olduğunu duyurdu. Bu itiraf özellikle yarışmayı yakından takip edenler arasında büyük yankı uyandırdı. Çift, o günden bu yana ilişkilerini gözler önünde yaşamaya devam ediyor ve sık sık birlikte fotoğraflar paylaşıyor. Tüm bu gelişmeler MasterChef'in sadece yemek yarışması olmadığını bir kez daha gözler önüne serdi. Görünen o ki mutfakta pişen yemeklerin yanı sıra yarışmacılar arasında beklenmedik dostluklar ve aşk hikayeleri de izleyicilerin hafızasında yer ediyor.